Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaçış oynayacağız. Ama oyunu özledim ya. Bayağıdır oynamıyorum. Ama lambaları çarpmasaydık iyiydi. Allah. Senden razıyım dostum. Hayır. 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 Ya yani kendi ya. Ya kendi. Aa, sürekli biliyorum lan. Oğlum bu çok gerçekçi. Ey beni kaldırın dostum. Ey beni kaldırın dostum. Ey beni kaldır dostum. Tamam dostum, sağ ol. Hadi lan. Oğlum sen ya anlatamıyorum ben kendimi ya. Öyle. Hayatımda ilk defa giyirdim lan. Lan beni alın. Hacı. George Hacı. Al beni. Lan beni ne yapıyorsun, ben bebek miyim? Lan tamam bırak burada. Beni kaldır. Allah razı olsun ya. Kaldır dedik, öldürdü. Ne yapak? İzleyek. Adam duvar kurmuş buraya gelmesinler diyor. O duvarın içinden geçiyor ki. Geçiyor diye biliyorum. Geçebiliyor mu? Geçemiyor mu? Bu arada adım bu. Arkadaş ekleyin, yorumlara yazın. Abi ben sana istek attım veya kardeşim ben sana istek attım yazın. Birlikte oynarız. Roblox'ta kaçış oynuyorum. Yani genellikle Adopt Me'de pet verebilirim size. Fly Ride Adopt Me'de. Yani bir aralar çekiliş yapıyorduk. Çekiliş yapacağım bir ara. Şimdi Robux'um yok arkadaşlar, istiyorsanız göstereyim. Yok, kalmadı. Ya gerçekten bir şey söyleyeyim. Gerçekten şeyin üstüne üstüne gitti lan Sigma'nın. Ben ona Sigma diyorum. Bu kız beni doğurmadı, onu doğurmayın. Oh canıma değsin. Koş kedicik. Çok tatlı. Koş. Oğlum yakasından tuttu koşuyor lan. Ben bunları birine benzettim ama onu söylemeyeceğim şimdi. Çok iyi birine benzettim lan ben bunları.
Çok güzel birine benzettim. Ne oluyor lan? Hile. <coughs> Ölüyordum arkadaşlar. Oh. <coughs> Öleceğim lan. Harf alayım. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamadım. Bak ben bu haritayı neden seviyorum? Uf. Çok havalı gösteriyorum kendimi ama hadi. Burada da olacak canavar. Koşun. Canavar geliyor. Oğlum kusacağım şimdi. Canavar geliyor. Bu canavar mı lan? Canavar geliyor. Allah! Ne oluyor lan? Buradan kaçtı. Allah! Allah! Arkadaşlar. Lan. Lan. Geliyor. Allah! Kaçtım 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 kaçtım. Koştum. Gittim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah! Gittim gittim gittim. Gittim. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hey beni aldı dostum. Çok iyi koşmadım mı ya? Hacı ne giriyorsun ya? George Hacı seni. Bu arada ben Galatasaraylıyım. O yüzden ikide bir George Hacı diyorum. Oğlum Allah'ını seven şuraya bir gelsin beni kaldırsın. Allah'ını seven. Herkes ölmüş ki. Oğlum Allah'ını seven şuraya gelip beni kaldırsın. Herkes ölmüş ki. Adam yok. Ah! Allah'a şükür. Lan beni kurtar. Bıdı deniyor. Gerçekten. Bıdı deniyorsunuz ya. Bıdı deniyor. Oğlum. Allah şu Ice. Aa, Backrooms. Backrooms gibi lan bura. Oğlum bana ne oluyor şu an? Bir Ice içtim. Goril Faruk'tan yanım yok. Geğiriyorum ikide bir. Gazı da yok ha. Ne oluyor lan? Mesaj geldi.
Allah, Backrooms, Backrooms, Backrooms. Ben bu arada normal diye seçmiyorum. Backrooms sevdiğim için. Zaten Backrooms oynayacağım diye geldim. Backrooms, Backrooms. Ama nasıl Backrooms? Backrooms, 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 Backrooms. Koş koş koş, Backrooms, Backrooms, Backrooms. Bu şarkıyı kendim uydurdum. Allah, Backrooms, Backrooms, Metroms, Metrobüs. Ne diyorum oğlum ben? Geliyor. Adamlar buraya tripod koymuş. Merhaba. Merhaba, beni çekiyor. Merhaba. Merhaba. Neyse. Allah. Biri var. Ahtapot geliyor. Kim mesaj atıyor ya? Ahtapot geliyor. Allah, koştum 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 koştum. Şöyle girdim şuradan. Hayır. Geliyor mu? Geliyor mu? Ya küfür. Ya ekranda biri adını ne koymuş? Burada. Burada burada. Gittim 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 gittim. Gittim. Arkada gözükmüyorlar ki, gözükmüyorlar. Oğlum biz burada ne yapacağız? Ben bu oyunun amacını da unuttum da. Şunu bir sessiz alabiliyoruz mu? Şu telefonu. Sessiz aldım. Gidemiyoruz ki. Adam alacağım da gidemiyoruz ki. Kedi düştü. Allah, koştum koştum koştum. Ula! Sigma! Geliyor mu? Çok gelmiyor. Allah! O bana mı geliyor? Koştum koştum koştum. Koştum. Girdim. Çıkış yok. Çıkış yok. Var var var. Çıktım. Gittim. Gittim. Koştum. Yok tamam, arkamda. Arkamda yok. Ölmeyeceğim oğlum bu tur. Asansör. Ölü. Tamam. Onun sesini bilerek aç. Kulağım patlar. Zaten hastayım. Oğlum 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 oğlum. Oğlum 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 oğlum.
Oğlum. Benzemez kimse sana. Kapı kilitli. Burası bir tuzak dostum. Hayır. Adam buraya gelince yaratıklar buraya geliyor sandım. Portakal kimse sana. Portakalski, portakalski. Jumpscare. Yolda geziyorum. Biri gelir. Aa, düşürüldü. Bitti mi? Aa, kazandım. Hayatta kaldım. Arkadaşlar like'ınızı alırım. Neyse. Galatasaraylı olanlar yorumu Galatasaraylıyım de deyin. Kalp atacağım. Fenerbahçeliler de yorum, Fenerbahçeliler de Fenerbahçeliyim yazsın. Onlara da yorum yapacağım. Beşiktaşlılar da yapsın bir şeyler. Beşiktaşlar da abone olsun, sonra yoruma abone oldum yazsın. Beşiktaşlıyım abone oldum yazsın. Ben de onların yorumuna kalp atıp ve yorum atacağım. Tüm videolarımı 32 kişi izliyor. Bunlar Trabzonlular da kafalarına göre bir şeyler yapsın. Canavarın üstüne üstüne gittiğimin farkındayım. Çünkü canavarı göresim var. Nasıl bir canavar? Allah! Ödümü kopardın ya. Ne yapıyorsun oğlum? Sen Robux'lu musun? Robux'lu lan bu. Neyse ben de Robux'luyum bir şey olmaz. Nasıl elim titredi yani. Bu arada artık... Al! Allah! Arkamda mı? Yok. O kısa gitti biliyorum. Patrons.
Orada. Allah! Hayır! Ya hayır ya! Oğlum bu ne? Beni al kaç. Geliyor. Beni kaldır. Beni kaldır. Beni kaldır. Lan kaldırma. Vazgeçtim, kaç. <laughs> Kaç. Beni aldı kaçıyor. Baklavalar. Niye benim ceketim yok? Normalde var. Beni canlandır dostum. Oh. Oğlum burada bir ekip olduk. Allah! Kaçın. Kaçın. Oğlum yeter. Işın. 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 Hu. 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 Hey. Hay. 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 Dur. Geliyor. Arkamda yok. Arkamda değil. Buralarda ama çok dikkatli olmam lazım. Geldiğinde yerler titriyor. Aa, bitti. Yine kazandım. Fena oynuyoruz şu oyunu. Selam kardeşim. Emre. Oha. Adam ne yap? Oğlum çok özendim ya. Şuna bak. Böyle öyle olmak isterdim. Şaka maka. Selam Bedrooms. Gördüm onları. Şurada doğacak. Korkanın çocuğu olmaz. Geliyor mu? Emre nasıl ölmeyi becerdin? Geliyor mu? Allah! 30 metre öteden nasıl öldürdün? Adam buraya koru koymuş. Bende de var da kullanmıyorum. Da şuraya geçeyim de beni öldüremezler.
Hard. Ne hard oğlum? Normalde oynuyoruz. Normalde oynamıyoruz mu arkadaşlar? Bana mı öyle geldi? Geliyor. Şurada 3 kişi var. Allah beni. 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 Oğlum orada kurtarsana. Öldüm ki. Öldüm. İnşallah ölürsün. Oh. Canıma değsin. Ben öldüm, sen de öldün. Ne yapak, biz de dükkandan bir şeyler alak ya. Ekipman. Karakter dükkanı. Kulaklık kaç para? 1200 lira. Bizim 1600 liramız var. Buna gerek yok. Envanter. El feneri var. Zamanlayıcı kadar. Sensör, bariyer. Bariyer bize var. İki tane kola var. Kola alak. Alsana kola. Kaç para? Kaç para? Sola otur. Eşya, karakter envanteri. Bir tane kostüm yok mu ya? Karakter dükkanı. Bir tane kulaklık alak pro gibi. Pro gibi gezek. Bak bu kozmetik eşya slot. Lan bizim şeyimiz nerede kafamıza taktığımız? Hayır ya. Zor lan. Neyse hadi. Kolaya kaçın anca siz. Siz anca kolaya kaçın. Kendimi şu an göremiyorum. Bu arada Minecraft'ta artık yeni dünya kuruyorum. Ama bunu size göstermeyeceğim. En son göstereceğim bittiğinde. Düştük lan. Ha, ölüyoruz. He, ölürsek ölelim. Bu arada Stranded Deep oynamamı istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin. 5 like. Like like like. Bu arada like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Mükemmel videolar çekiyorum sizin için. Uğraşıyorum. Bir video az önce Doors çekmeye çalıştım 7 kere. 7'sinde de çekemedik. Ama hiç sıkkın değilim. Sinirli de değilim. Birazcık sinirim olabilir ama çok sinirli değilim. Bu haritayı ben sevmiyorum. Denizler can acıtıyor. Koş. Geliyor. Ne oldu ya? Niye gidiyor? Jumpscare geliyor. Jumpscare atacak bize.
Ben buraya sıkıştım. O zaman çıkmak zorundayım. Allah, geliyor iki tane. Oy. Buraya çıkamazlar ya. Oraya çıkamazlar değil mi? Köpekle kedi neden bu kadar iyi anlaşıyorsunuz? Kedi geliyor bana. Oğlum sen oradan çıkamıyorsun daha ya. Beni mi yakalayacaksın şimdi? Oğlum sen oradan çıkamıyorsun lan. Merhaba, merhaba. İşte bariyer kurak. Bariyer. Hop, hop. Giremez. Öyle düşünüyorumdur. Oğlum gelemiyor ki. Pazara kadar değil, mezara kadar Galatasaraylıyız. Bu Beşiktaş'ın şeyiydi ama çaldım. Olsun. Geri gelemiyor lan. Nerede lan o? Kedi nerede? Kediden korkuyorum ben. Bir yerimden dolaşacak. Jumpscare mi atıyorum lan? Burada bekleyelim ki. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun ya? Ay, jumpscare orada bak. Tamam yüreklerle. Allah. Beşiktaş şarkısı söylüyoruz lan. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Jumpscare geliyor. O adamı alıp kaçacağım. Ama adamlar buradan ayrılmıyor ki. <laughs> Ya korkanın çocuğum var ya. Şurada bir adam düşmüştü. Herkes bana saracak değil mi? Gel. Gel bili bili. Gel. Oğlum ne oluyor ya? Gel kuç kuç. Gel kuç kuç kuç. Gel kuç kuç. Bariyer koyayım da gelmez. Gel kuç kuç kuç. Gel kuç kuç kuç. Gel kuç kuç. Gel kuç kuç. Gel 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 gel. Gel kuç kuç. Gel gel gel. Gel kuç kuç kuç. Gel kuç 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 kuç. Kuç kuç. Kuç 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 kuç. Aha yendim. Aa. Şu helikopterin üstüne çıkıyorum. Kimse gelemiyor. Bakın şurası aklınızda bulunsun. Gel kuç kuç kuç. Ama şuradan atladım, bir şeyler yaptım bak şu. Şuradan. Hayır hayır hayır. Hayır. Şuradan bir şeye çarptım yanlışlıkla. Oraya doğru. Ha şu. Bak şöyle uçtum yanlışlıkla oraya bir şey çarpıp.
Şurada doğacaklar. Arkadaşım mı girdi ya? Arkım falan bilmiyorum. Bak orada. Orada doğdu. Gelemez ki. Gelemezsin ki. Gülen yüz, dişli gözlük. Orada adam gitti. Helal la. Adam uçtu. Evet, sıra bende mi? Adam yok mu? Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu kuçu. Hadi. Gel kuçu kuçu kuçu. Kuçu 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 kuçu. Gel kuçu kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu kuçu. Orada adam var. Tamam, bir tane adam iki adam etti şu an. Ben burada oturup bir kola içeyim ya. Allah, bir tane kola içesim geldi. Allah! Çok hızlı koşuyorum kola içince. Koş. Gel koş koş koş. Orada abi. Korkanın çocuğu olmaz. Ya hayır. Jumpscare atma, jumpscare atma. Atma jumpscare. Hayır. Ya jumpscare attı ya. Oğlum ya jumpscare attılar. Olmaz ki. Hadi. Ya ben. Ha. Tamam, kaldır beni. Tamam, kaldır beni. Kaldır beni. Bırak beni. Evet. Oysa bunu geçiririm lan. Arkadaşlarımı yok edemezsiniz. Gel gel. Q aldım. Kaç.
Kaldırdım. Ama 20 dolar. <laughs> Ekmek parası. Şunların biri bende. Kapıcı kaplar Milan yana yana. Şarkı söyledim inşallah. Ha YouTube. Oğlum ne yapıyoruz? Oğlum hayır. Jumpscare atma. Jumpscare atma. Oo bitti. Ve bir videonun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi